Çanakkale Harbi'nden sonra Hamilton'ı çekiyorlar hesaba. Arkadaş, bütün donanma senin emrindeydi. İngilizlerin Ocean zırhlısı, kraliyet ailesinin yenilmez bir donanmasıydı. Onu bile verdik. Nasıl yenildin? Bir havuz yaptırıyor. Havuzun içine balıkları atıyor. Sonra güçlü kuvvetli pehlivanlara diyor ki, yakalayın balıkları. Ellerinizle, çıplak elle. Balıkları bir türlü yakalayamıyorlar. Kaygan ya. Kaçıp kaçıp duruyor. Kaçıp kaçıp duruyor. Kaçıp kaçıp duruyor. Ondan sonra havuzun suyunu boşaltın diyor. Havuzun suyu boşaltılıyor. Havuzun suyu boşaltıldıktan sonra şimdi yakalayın diyor. Tuttuğunu alıyorlar. Türkler diyor onların iliklerine kadar şu Kur'an işledi diyor. Şu iman işledi diyor. Onlar da bu Kur'an, bu iman olduğu müddetçe onları yenemezsiniz, yakalayamazsınız. Al o kadar güçlü, kuvvetli pehlivanlarınız, gençleriniz. Cılız bir balığı niye yakalayamadı? Suyun içinde olduğu zaman yakalayamaz. Türkler de diyor, bu Kur'an havuzunun içinde olduğu müddetçe onların sırtını yere getiremezsiniz. Ondan sonra ne oldu işte? Ondan sonra hani bir laf var ya, Çanakkale'den giremeyen düşman çanak antenden girdi eve. Çanakkale'den giremeyen düşman çanak antenden girdi eve. Adam bir gecede gazinoya, bara, pavyona gidemez. Kızı kendi yanında bir fuhşiyat yapamaz. Ama televizyonu açar, dede, torun, ana, baba hep beraber seyrederler. Kadın orada namussuzluk yapar, kocasını boynuzlar, karı koca beraber seyredip gülerler. <laughs> Neye gülüyorsun ya? Sen neye gülüyorsun ya? Yahu seyredeceksen başka bir şey mi kalmadı ya? Gayet normal oldu artık. Yani öyle bir hale geldik ki bunları söylemeye çekiniyoruz. Söylediğin zaman böyle gerici. Allahu Teala bizim alışkanlıklarımız olmayan şeylere alışmaktan bizleri muhafaza eylesin. Bunlar bizim adetimiz değil. Yani bugün Seyit Onbaşı mezardan kalksa, Çanakkale'nin etrafını görse, memleketi düşmanlar istila etti diye bir daha harekete geçer. Seyit Onbaşı o mezarlıklarda bira içilsin diye mi canını feda etti? İçki içilsin diye mi feda etti? Meyhaneler kurulsun diye mi feda etti? Değmesin göğsüne namahrem eli. Değil mi? Şairimiz diyor.
Benim Müslüman kardeşimin göğsüne namahrem eli değmesin diyor, değil mi? İngiliz namahrem elini uzatmaya kalktı, karşı koyduk. Fransızlar, bütün dünya namahrem elini bizim mukaddesatımıza, namusumuza uzatmaya kalktı, karşı koyduk. Ama bugün ne oldu? Bugün kendi evlatlarımız namahreme dokunuyor. İngiliz gelip yapsa ortalığı ayağa kaldıracak olan bizler, kendi evlatlarımız namahrem elini kızlarımıza bugün dokunduruyor. Ve bunu bir gurur abidesi olarak söylüyoruz. Bizim oğlanın kaç tane manitası var? Ne yapıyor senin oğlan? Seyit Onbaşılar canlarını bunun için vermedi. Vallahi billahi onlar canlarını bunun için vermedi.